2020 yüzerken kaplumbağanın oltaya takılı olduğunu gördüm. Şimdi onu kaplumbağayı kurtaracağız. Şu anda aşağıdan oltaya alıyoruz. Evet, oltaya takılı.
Tutar mısınız? Abi çok şey yapmayın. Yavaş.
Şu anda hayvanı görüyorsunuz. Oltaya takılı. Olta bak orada devam ediyor. Daha devamı da var. O bir parçası şeyin, parikatanın. Onu kes önce.
Bir dakika, dur, bir dakika, bir dakika. Çok şey yapmayın.
Ben bir şey yapmıyorum. Sadece tutuyorum.
Açın biraz istiyorsanız. Canı yanıyor çünkü hayvanın. Çek. Çok çekmeyin.
Tamam.
Biraz
Şu anda takılı oltayı çıkarıyoruz. Evet, hayvanı aldık. Takılı
Çık artık.
iğneyi çıkarıyoruz. Çık artık, çık artık. Of. Nihayet. Göster bana evladım. Evet.
Yavrum, ah, ah yavrum.
Bu canlıyı kurtardık bugün. Güzel bir iş yaptık. Şu anda kaplumbağa, sevimli hayvan. Muhtemelen genç.
Şimdi bir tuzağa götürelim de.
Yavru.
O oltayı da oradan alalım ya.
O oltayı oradan alamazsın. O ta diplerde taşlara takılı uzun bir parikatanın bir parçası. Mümkün değil onu alabilmen. Aman. Seni mi dövüyorum ben? Evet. Atıyor musun şimdi denize?
Bırakalım artık.
At artık.
Hadi git bakalım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Evet. Ve böylece bir can kurtulmuş oldu.